Emlak Mimarım'dan hepinize merhaba. Ben iç mimar Berna. Türkiye'nin yaşayan şehirlerinden birisi olan Antalya'nın Toroslardan eşen muhteşem havasıyla, görebileceğiniz sayısız doğal güzelliğiyle, gelenekselleşmiş mimarisiyle ve dünya turizmindeki önemli yeriyle sizi bugün Sur Yapı'ya davet ediyor. Sur Yapı'nın en geniş dört artı bir dairelerinden birisini tanıtacağız bugün size. Size kısaca Sur Yapı Antalya'nın nerede bulunduğunu anlatacağım. Antalya Şehirler Arası Otobüs Terminaline iki, Antalya Hayvanat Bahçesi'ne üç, Antalya Bulvarı'na üç, Kent Ormanı'na üç, Antalya Tramvay Hattı'na dört, Konyaaltı Plajı'na sekiz, Kale içine on beş, Antalya Havalimanı'na ise on yedi kilometre uzaklıkta. Devasa bir akıllı şehir olma özelliğini gösteren Sur Yapı'da her birine tramvayla ulaşabileceğiniz eğitim kurumları, camiler, hastane ve müzeler bulunuyor. Yani ihtiyacınız olan her şey elinizin altında. Sur Cadde'de yer alan mağazalarda alışverişinizi yapıp spor tesislerinde sağlığınıza sağlık katarak, şık restoranlarda enfes akşam yemekleri yiyerek ve kafelerinde dostlarınızla sohbet ederek Sur Yapı'nın tadını çıkarabilirsiniz. Sur Yapı Antalya, Türkiye'nin en gözde tatil merkezlerinden olan, sadece Türkiye'nin değil dünyanın en gözde tatil merkezlerinden birisi olan Antalya Kepez'de yer alıyor. Konumu itibariyle Antalya Bulvarı üzerinde yer alıyor. Şehrin her noktasına kolayca ulaşabilirsiniz. Evet, ama bunun dışında Sur Yapı'ya özel durağı olan Antra'yla otobüs terminaline, Antalya şehir merkezine ve havalimanına kolayca erişebilirsiniz. Sur Yapı Antalya bir milyon üç yüz bin metrekarelik bir alana kurulan toplamda on dokuz bin konut içeren bir proje. Bugün sizlere Sur Yapı'nın en büyük dört artı bir dairesini anlatacağız. Fakat diğer dört artı birlerden farkı etrafındaki iki yüksek bloğun arasındaki iki katlı bloğun ikinci katında yer alıyor oluşu. Açık ve kapalı otoparkı mevcut. Evin hemen önünde bir çocuk parkı, dinlenme alanları, peyzaj alanları mevcut. Evimiz doğalgazlı. on yedi numaralı dairemize buradaki beyaz renkli çelik kapı ile giriyoruz ve bizi yaklaşık on metrekare genişliğinde bir hol karşılıyor. Holün hemen sol tarafında dört kapaklı bir vestiyer alanımız var. Vestiyeri de göstermem gerekirse oldukça geniş, yaklaşık altmış santim derinliğinde dolaplar bunlar. Genel döşemesinde mermer görünümlü geniş seramikler kullanılmış. Duvar boyalarında ise açık renkli duvar boyası kullanılmış. Dolayısıyla daireye girdiğiniz zaman sizi Oldukça ferah bir alan bekliyor aslında. Holden bağlanılan yerlerden de bahsedeceğim size. Hemen karşımda salon var. Sağ tarafımda birinci yatak odası, onun yanında mutfak. Sol tarafımdaysa üç adet yatak odasına bağlanan koridora bağlanıyor burası. Buradan sonra da ilk olarak birinci yatak odasıyla anlatıma devam edeceğiz. Birinci yatak odasına geçiyoruz dedim aslında ama burası oturma odası olarak tasarlanmış diye düşünüyorum. Çünkü hemen girişin yanında, salonun yanında yer alıyor. Toplamda on beş metrekarelik bir alan burası. Zemininde parke, duvarlarda duvar boyası kullanılmış. Buranın yandaki mutfağın ve salonun ortak bir geniş balkonu var. Hemen bu sol tarafından o balkona çıkılıyor. Bunun dışında ek olarak ısıtması soğutmasını da ekleyeceğim. Evet, merkezi ısıtmamız var. Onun da kaloriferleri hemen balkonun girişinin yanında bulunuyor. Buradan sonra da hadi gelin birlikte mutfak, salon ve bu odanın ortak sahip olduğu balkona bakalım. Oturma odasından ince, uzun, toplamda on metrekare olan balkona çıkıyorum. Hemen sol tarafımda mutfağın girişi, karşımdaysa salonun girişi var. Buranın korkuluğunda cam korkuluklar kullanılmış. Karşınızda dinlenme alanlarını, çocuk parkını görebiliyorsunuz. Yani kafanızı dinlemek istediğinizde oldukça güzel bir seçenek bu balkon. Balkondan sonra da hemen sol tarafımda bulunan mutfakla devam ediyoruz. Balkondan on iki metrekarelik mutfağa buradan giriş yapıyoruz. Mutfağımız tek bant tipli olarak tasarlanmış. Açık renkli renk paletleri kullanılmış ve modern mutfak dolapları tercih edilmiş. Hemen burada sol tarafımda çift gözlü bir evye var metalik renklerde. Tezgahı açık renkli, tezgahlı üst dolaplar arası da açık renkli. Burası da tıpkı giriş holünde olduğu gibi oldukça ferah bir alan. Giriş holündeki döşemeler burada da devam ettirilmiş. Mermer görünümlü açık renkli seramik döşeme kullanılmış. Burada bir set üstü ocağımız var. Set üstü ocağın altında çekmeceler var. Ocakların altındaki çekmece çözümlemeleri çok pratik oluyor mutfak için. Hemen üstünde bir davlumbazımız var. Davlumbazın beş adet ayarı var toplamda. Sağ tarafımdaysa buzdolabı için ayrılmış bir alan var. Buzdolabının hemen yanındaysa fırın. Fırının üzerinde ise mikrodalga alanımız mevcut. Mutfağın anlatımı da bittiğine göre şimdi birlikte salona geçiyoruz. Giriş holünün sonunda bulunan salona giriyoruz şu anda. Salonumuz toplamda otuz altı metrekarelik bir salon. Aslında açık plan tipli gibi görünüyor fakat kapısı yok sadece. Buraya gizlenmiş otuz altı metrekarelik oldukça geniş bir alan. Zemin döşemesinde burada da parke kullanılmış. Süpürgelikler açık renkte tercih edilmiş. Duvarlarda ise açık renkli duvar boyası kullanılmış. Buranın cephesi de ortadaki aktivite alanı çocuk parklarına bakıyor. Hemen sağ tarafındansa mutfak ve oturma odasının ortak sahip olduğu balkona çıkıyor. Buranın da orta aydınlatma armatürleriyle aydınlatmasının sağlandığını görüyorum. Pencerenin hemen her iki yanında ısıtmak için elemanlar yerleştirilmiş durumda. Salonun da anlatımını sizlere bitirdiğime göre buradan sonra yatak odası holüne geçiyoruz. Evin plan tipinin diğer tarafına geçiyoruz şu anda. Burada toplamda on iki metrekareden oluşan bir antre kısmı var. Bu antre nerelere bağlanıyor? Hemen sol tarafımda ortak bir tuvalet var. Sağ tarafımda ilk olarak ortak banyo var. Hemen karşımdaysa sırasıyla bir, iki ve hemen yanındaysa ebeveyn yatak odası bulunuyor. Şimdi size anlatıma hemen solumda bulunan ortak tuvaletle devam ediyorum. Yatak odası holündeki ortak tuvaletin önündeyim şu anda. Burası toplamda üç metrekareden oluşan bir alan. Genel döşemesinde burada da mermer görünümlü gri tonlu seramikler kullanılmış. Klozet ve lavaboda asma tipli kullanmışlar. E, havalandırması da mevcut. Aydınlatmalarını ise spot aydınlatmalarla sağlamışlar. Buradan sonra da hemen karşımda bulunan ortak banyoyla anlatıma devam ediyorum. Ortak banyonun hemen girişindeyiz şu anda. Burası toplamda beş metrekareden oluşuyor. Buranın da genel döşemesinde holde olduğu gibi mermer görünümlü seramikler kullanılmış. Duvarlarda ise ortak tuvalette olduğu gibi gri tonlu seramikler kullanılmış. Girişinde panel bir kapısı var. Klozet tipi olarak asma klozet kullanılmış. Lavabo tipi olaraksa Hilton lavabo kullanılmış. Banyomuzun duşakabini var. Bunun dışında havalandırması ve spot aydınlatmaları da mevcut tabii ki. Banyonun anlatımı da bitti. Hadi gelin birlikte yatak odalarına geçelim. Yatak odası holündeki ilk odayla anlatıma devam ediyorum. Burası toplamda on iki metrekareden oluşan bir yatak odası. Genel döşemesinde parke zemin kullanılmış. Duvarlardaysa açık renkli duvar boyası kullanılmış. Buranın da otomatik elektrikli panjur sistemi var. Isıtması ise hemen buradaki kaloriferle sağlanıyor. Orta aydınlatma armatürüyle de aydınlatmayı tamamlamışlar. Panel kapımızda da odanın girişini sağlıyoruz. Süpürgeliklerde ise parke detaylar devam ettirilmiş. Buranın yanındaki ikinci yatak odasıyla devam edelim hadi. Yatak odası holündeki ikinci yatak odasıyla devam ediyoruz anlatıma. Burada on bir metrekarelik bir oda mevcut. Buranın mini mini çok tatlı bir buçuk metrekarelik bir balkonu var. Sigara içmek, hava almak için kullanabilirsiniz. Bunun dışında buranın da zemininde parke döşeme kullanılmış. Duvarlarda ise duvar boyası kullanılmış. Burada da tabii ki kalorifer petek sistemimiz var. Orta aydınlatma armatürü, panel kapı tamamen aynı özelliklerde. Buradan sonra hemen yan tarafımda ebeveyn yatak odası yer alıyor. Oraya geçiyoruz. dört artı bir dairemizin son odası olan ebeveyn yatak odasına giriyoruz. Burası toplamda yirmi beş metrekareden oluşan bir alan. Aslında diğer yatak odalarıyla hemen hemen bütün özellikleri aynı. Eklemek istediğimiz şeyler sadece hemen sağ tarafında bir giyinme alanı var. Giyinme alanının yanındaysa tabii ki ebeveyn banyomuz yer alıyor. Buranın döşemesinde parke kullanılmış, duvarlarda duvar boyası, süpürgelikler, elektrikli panjur sistemi, orta aydınlatma armatürü, panel kapı, tamamen özellikler aynı dediğim gibi. Ama size gelin birlikte ebeveyn banyosunu da göstereyim. Evin son mahalli olan ebeveyn banyosundan kısaca bahsedeceğim size. Çünkü hemen biraz önce bahsettiğim ortak banyoyla birebir aynı planda, aynı özelliklerde. Genel döşemesinde seramik döşeme kullanılmış. Klozet, asma klozet, lavabo, Hilton tipli lavabo ve tabii ki duşakabinimiz de var. Havalandırma, spot aydınlatmalar tamamen aynı. Buranın anlatımı da bittiğine göre evin anlatımının sonuna gelmiş bulunuyoruz.
Bugün sizlere Antalya'nın yükselen projelerinden birisi olan Sur Yapı'da dört artı bir daire tanıttık. Siz de bu dairenin ev sahibi olmak istiyorsanız videonun altındaki açıklamalar kısmından bizlere ulaşıp teklifinizi verebilirsiniz. W L T V kanalına abone olarak bir sonraki portföylerden anında haberdar olabilirsiniz. Videoyu beğenmeyi ve yorum bırakmayı unutmayın. Tekrar sizinle olacağız. Şimdilik hoşça kalın.